Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Shadow. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bu Brawl Stars bölümümüzde e, bu oyu on beşinci rütbe yapacağız. Bu tarz rütbe atlatma videolarının devamı için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım bu oyu on beşinci rütbe yapmaya. on üç kupa gerekli. Tamam, aldık onu. Şuraya atalım. Son on kupa arkadaşlar. Birincilik yetiyor. İnşallah birinci oluruz ve video daha çok uzamaz. Free kill, tamam. Şurada biri vardı sanki ama neyse. Aa, orada Mortis varmış. Alır beni o ya. Ah, işte bu, aldım. Ah. Abi ya. Hata yaptım orada. Yine beşinci olduk. Evet. Muhtemelen bu son maçtır. Pusacağım ya. Bakalım ne olur. Sadece pusacağım.
Bu aralarda herkes Penny oynuyor ya. Buff falan mı yedi? Evet. Sonunda çıkardık. Hatta birinci bile ol. Tabii ben bu nooblukla. Ve birinci olduk. Ve gördüğünüz gibi boğumuz on beşinci rütbe oldu. Şu büyük kutuyu açayım ya. Çok o bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Ve her zamanki gibi kahramanımız da çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her zaman kahraman çıkarırız. Oo, elmas geliyor, güzel. Abi ne desem tersi çıkıyor ya. Hadi Supercell, sen bir güzellik yaparsın. Hadi koçum. Hadi kızım. Hadi koçum. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar da kendinize çok iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Bay bay.